Merhabalar, bugün sizler için birbirinden güzel farklı iki tarif hazırladım. İlk tarifim sarımsaklı, salçalı, kuru naneli ekmek kızartması. İkinci tarifim ise hoplatma. Taze küçük boy patateslerle yapılan hem kahvaltıya hem beş çayına, isterseniz de et yemeklerinin yanına yapabileceğiniz bir tarif. İşe ilk tarifimiz olan sarımsaklı ekmek kızartmasının sosunu hazırlamakla başlayalım. Kullandığım yumurtanın boyutu küçük olduğu için 2 yumurta kullanıyorum. Ekmek batırabileceğimiz biraz derin, biraz yayvan olan bir kaseye yumurtaları koyalım ve çatalla çırpalım. Kullanacağınız yumurta büyük olursa bir adet kullanmanız yeterli olur. Çırptığımız yumurtaların içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı biber salçası koyalım. Hemen ardından bir yemek kaşığı dolusu yoğurt da koyalım. Biraz böyle ezerek çatalla karıştıralım ki koyduğumuz salça ve yoğurt ikilisi yumurtayla bütünleşsin. Karışıma ilave edeceğim sıradaki malzeme 2 diş ezilmiş sarımsak. Onu da koyuyorum. Tabi burada kullanacağınız sarımsağın boyutu önemli. Büyük olursa bir diş sarımsak kullanmanız yeterli olur. Sarımsaktan hemen sonra bir tatlı kaşığı pul biber, 1,5 tatlı kaşığı kuru nane ve biraz tuz koyuyorum. Sarımsağı tuzla havanda ezdiğim için tuzu biraz daha az ilave ediyorum. Tüm malzemeleri çok iyi karıştırdıysak artık ocağın başına geçelim ve ekmeklerimizi kızartalım. Bir tavaya biraz sıvı yağ koyalım ve kızgın oluncaya kadar bekleyelim. Kızartmayı kısık ateşte yapmıyoruz. Yağ kızgın olduğu zaman ekmeklerin sadece bir tarafını sosa batırıp tavaya koyuyoruz. Sosa dikkat ettiyseniz biraz koyu kıvamda. Siz de bu ölçüyle hazırladığınızda aynı bu kıvamda olacaktır. Ekmekler kızardığı zaman göreceksiniz ekmeğin yüzünde ince bir tabaka oluşacak. Yumuşak ve lezzetli bir tabaka. Biraz bu güzel görüntüyü seyretmeniz için sessiz kaldım. Evde olan malzemelerle bayat ekmeklerinizi de değerlendirebileceğiniz harika bir tarif. Kısa bir sürede çok lezzetli ekmekler hazırladık. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
İkinci tarifim hoplatma. Adından da anlaşıldığı gibi taze patatesi alıyoruz, hoplata hoplata pişiriyoruz ve sonuç enfes oluyor. Hemen ocağın başına geçiyorum ve tenceremin içine 2 yemek kaşığı dolusu sıvı yağ koyuyorum. Ben burada böyle çay bardağı ile gösterdim ama çok anlaşılmıyor diye sonradan sizin için yemek kaşığı ile ölçtüm. Yağı koyduk, biraz ısınsın. Kızartma yaptığımız zaman yağın çok kızarması gerekiyor ya, bu öyle değil, ısınması yeterli. Sonra patatesleri koyalım tencereye ve kapağını kapatalım. Bu tarif için kullandığım patatesin ölçüsü tam olarak 1 kilo. Yalnız patatesleri çok iyi yıkayalım ve pazardan alırken alabileceğimiz en küçük boy patatesleri alalım. Arada tencereyi sallayarak, arada da hoplatarak patatesleri pişirelim. Tencerenin kapağını hiç açmıyoruz. Tam 15 dakika sonra bakın patateslerin durumu bu. Biraz tuz ilave ediyorum. Tuzunu erken koyalım ki patatesler pişerken tuzu içine çeksin ve daha lezzetli olsun. Bu arada hoplatma aralığı sık olmalı. Bu sayede patatesler tencerenin dibine yapışmıyor ve her tarafı aynı oranda pişiyor. Pişirme sürem 30 dakika. Sonra isterseniz daha sıcakken biraz pul biber, biraz kekik ekleyebilirsiniz. Bakın patateslerin kabuklarının görünüşüne dikkat edin. Böyle buruşuk olması gerekiyor. Soğuduğu zaman da inanın lezzeti çok güzel. Bu iki tarif annemin çocukluğumda bizim için yaptığı lezzetli tariflerden sadece ikisi. Sizlerle paylaşmak istedim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.